Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox oynayacağız. Roblox'ta parkur yapacağız. Bakalım yapabilecek mi? Yapabilecek miyim parkuru? Bir saattir söyleyemedim. Şimdi nerede parkurlar? Terrain easy parkur diyor. Yok, o değil. Mega easy obby. Tamam. Ne yapalım? Parkurla başlayalım Roblox'ta. Parkur yapacağız bugün arkadaşlar Roblox'ta. Hadi bakalım. Çoğu yerlere geçebilecek miyiz? İlkten başlıyoruz. Bu zaten kolay. Dümdüz yürüyerek geçerim ben bunu. Şimdi al. Bunu da geçtik. Bunu da geçtik. Kırmızıya değmeyeceğiz. Arkadaşlar. Ne şimdi çok kolay. İleride daha zor parkurlar çıkacak. Hadi bakalım. Şöyle topların üstünden yuvarlak. Buraya da geçtik. Yeşile denersek bir şey oluyor mu? Yok. Tamam, iyi. Burayı da geçtik. Küplere biniyorum şu anda resmen. Küpleri de geçtik. Şuraya da geçtik. Her yere hemen geçiyorum ya. Duvarlarda ise bir şey olmuyor. Çünkü bu easy mod. Easy modu geçince normal çıkıyor. Ve 550 stage'miş. Yani 550 tane parkur şeyi varmış ya. Şunu da tırmanarak geçtik. Bunun taktiğini ben biliyorum arkadaşlar. Burada ikisinde boşluk var ama bunun taktiği şu. Şöyle geliyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz. Aha. Bunda boşluk yok. Bunda boşluk yok. Bundan geçeceğim ama göstereyim. Mesela şunda boşluk var. Gördünüz mü? Böyle oluyor. Bunda da var. Aa. Nasıl yok lan? Allah Allah. Neyse. Geçelim.
Kırmızıya değmeyeceğiz. Ben bunu biliyorum. Bu oyunda arkadaşlar kırmızıya asla değmeyeceksin. Bu oyunda kırmızıya asla değmeyeceksin. Abi öldüm be. Orada ayağım kaydı. Şunu da atlattık. Buna geçelim. Bunu da atlattık. Şöyle. Ben bu parkuru önceden tamamladığım için neydi yapılmasını iyi yerleri biliyorum yani. Ben kolay yapıyorum. Önceden yaptığım için ben bunları. Şöyle. Şöyle. 550 stage'i de bitirmiştim önceden ben. Hop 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 hop. Şurayı da geçtik. Bak bu biraz zor olabilir. Hadi be, boşluğa uçtum. Bu biraz zor olabilir arkadaşlar. Burada takılabilirim. Burayı da geçtik. Şunu da şöyle atlattık. Tamam. Ay, oha, öldüm. Kolay yerde öldüm ya. Kolay yerde öldüm. Evet, şimdi şurayı da atlattım. Burayı da atlattım. Evet, burayı da atlattım. Burada atladı. Şöyle. Arkadaşlar hızlı parkur bitiyorum. Videoya abone olmayı unutmayın. Abonemiz artsın. Daha 22 aboneyiz. Arkadaşlar dün video atamadım maalesef. Çünkü neydi, bisikletten düşmüştüm. O yüzden video atamadım. Şurayı da geçtik. Bir yani görüntülememiz gitgide azalıyor. Ben düşmesin diye bekliyordum.
Ama gitgide düşüyor. Mesela ilk videom 100 falan görüntülenmiş. İlk videomu çoğu kişi görüntülemiş. Onu çok sevindim. Ama diğer videomu nedense 30 ve ondan sonrakini 14. Niye böyle yani? Bir de o dün 2 gün önce attığım videolar 14 görüntülenme almış. Çoğu kişi yani kanala sadece abone olup bir videoyu izleyip bırakıyor. Bırakmasını istemiyorum. Ha neydi? Yani bazı günler yapabildiğimce video atmaya çalışıyorum. O yüzden kanalıma abone olmanızı da beklerim. Paylaşmanızı da beklerim. Bundan mutluluk duyarım. Şurayı da geçelim. Şöyle birazdan bitireceğim videoyu. Çünkü 8 dakika olunca bitireceğim. Çünkü videoyu izleyemeyenler varmış. Zamanı olmayanlar. Burayı da böyle geçelim. Şurayı da geçemedik. Arkadaşlar burada 11 tane kat var. Ben ikinci kattayım. Şu anda. Nereden biliyorum ben bunları? Çünkü önceden burayı bitirdim ben. Çok önceden değil. Dün bitirdim. Bir türlü şurayı geçemiyorum ya. Geçemiyorum ya. Şurayı da zaten geçince videoyu bitireceğim. Aha geçtim. Arkadaşlar o zaman arkadaşlar video bitti. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bye. Bye.